Yeni Forza videosuna hoş geldiniz sizleri. Gerçekten çok özledim. Bir bayram arası verdik, bayram tatili verdik. Siz de herhalde köylere ve tatillere gittiniz ve geri döndünüz diye düşünüyorum. Biz de videolara kaldığımız yerden geri döndük. Hoş geldiniz hepiniz. Forza oynamayı da çok özledim çünkü bu süreçte hiç oynamadım. Video çekmeyi de çok özledim. Sizlerle konuşmayı da çok özledim. Efsane güncellemeyle, efsane D L C ile birlikteyiz bugün Forza'da. Ancak D L C videosu çekmeyeceğim. Sadece bugün bu Ford Mustang Dark Horse'u alacağız. İnanılmaz bir araba. Bu ay en çok merak ettiğim arabaların başında geliyor ve ayın geri kalanındaki haftalık arabaları da bu şekilde görebilirsiniz siz de. Bir de D L C var. D L C paketi de çok keyifli gözüküyor. Ancak onu bir sonraki videoda ya da bir sonraki videoda, o, o önümüzdeki videolarda yapacağım. Oradaki arabaları yapacağım daha doğrusu. Of, oyuna girmedim bu süreçte toplam yüz otuz dört bin kazandırmışsınız bana. Teşekkür ederim. Bütün bütün modifiye kullanımlarımla teşekkürler hepinize. Oo, bayağı şans şarkı da biriktirmişiz. Güzel. Bir de bahsettiğim D L C de bu şekilde arkadaşlar. Back to the Future'ın bir sürü arabası, Kit'in arabası ve Jurassic Park arabası var. Filmlerdeki arabaları getirmişler bugün buraya. Back to the Future'ın üç arabasını da getirmişler. Ya alacağız haliyle, modifiye edeceğiz bu arabaları da. Çok hevesli değilim şahsen. Çok izlediğim ve hayranı olduğum film kategorileri yok burada. Ama gene de okey yani, neden olmasın. Oyunu eğlenceli hale getirdikleri küçük şeyler bunlar da. Bilmiyorum kim için ve ne için açıkçası ama neyse. Oğlum niye ikişer ikişer vites atıyor lan bu? Tamam, düzeldi herhalde. Düzeldi değil mi oğlum? Az önceki araba ikişer ikişer vites atıyordu lan. Çok saçmaydı. Aston Martin Val Valkyrie sürmeyi özlemişim oğlum. Ne güzel araba ya. Sokakların Ford'u hiç araba modifiye etmedik. Ne seçeceğiz acaba? Oo, modifiyesiz arabalar seçeceğiz, harika. Şimdi bak, alttaki Ford neredeyse iki kat daha iyi dayı. Ama arkadan itişli, inşallah kontrol edebiliriz. Göreceğiz. Bayılırım Mustang'e. Bak nasıl da uzuyor babam, aman çekilin yoldan. Şimdi Test Drive Solar Crown'un yorumlarınızı okudum. Ben şimdi tabii ki de Forza dışında böyle bir açık dünya oyun görmekten büyük keyif duyduğum için fazlasıyla heyecanlı bir şekilde oynadım ve fazlasıyla heyecanlı bir şekilde bunu sizlere sunmaya çalıştım. Ancak siz tabii ki de oyunun demosunu çok fazla beğenmemişsiniz yorumlarda ve asla bir Forza Horizon etkisi veremeyeceğini söyleyenler vardı. E tabii şimdi arkadaşlar Forza serisi kaç yıllık bir seri. Daha iyi yapabilmek için çok fazla zamanları ve imkanları var. E, Test Drive neredeyse on küsür yıldır, belki de daha uzun zamandır çıkmayan bir oyun. Haliyle bazı şeyler de geride kalmış olması da normal yani, bazı şeyleri anlayışlı karşılamak gerekiyor. Ve Allah, oyunun demosunun da demo olduğunu bilmek gerekiyor yani sonuçta. Çok kötü bir yerden giriyorum çünkü bu virajı şu an. Bir virajda bana yetişmelerini sağladım. Harika. Bak bak bak. Beyinsiz! Ya senin var ya ben kafana... Geldi beni dışarıya attı. Beyinsiz elemanın birinci olmasını sağladı. Ya yüzde yetmiş dörtlük yarışta senin yaptığın ben var ya işe... Neyse ya, neyse ya. Bak yarışı kaybettik aptal beyinsiz. Ama Forza güzel oyun da işte oyuncu kitlesi birazcık kanser. Gerizekalı fren yapmak yerine bana çarpıp yarışı kaybettirmeyi tercih etti ve onun yüzünden bu yarışı kaybettik arkadaşlar. Bak yemin ederim onun yüzünden kaybettik. Eğer ben şu an önde olsaydım ekstradan altı yüz yedi yüz puanımız falan olacaktı. Hatta o da önde olacaktı.
çok daha iyi olacaktık ama üçüncü olduk ve bot birinci oldu. altı yüz elli puanı kazandı. Forza. Şimdi böyle olaylar, böyle yoldan atma olayları, ben Forza oynadığım için sinirlenen <laughs> arcade oyun oynadığım için sinirlenen kitleye daha da böyle şey geliyor, sinir bozucu geliyor. Bak bak bak, aptala bak. Şu Ford Focus var ya, tam bela, tam bir bela. Oo, ben ne yaptım ya? Ben yine de Forza'yı seviyorum be oğlum. Ne bileyim, sevesim geliyor işte. Eski Need for Speed alışkanlıklarımdan muhtemelen Forza'yı daha çok seviyorum. Çünkü eskiden Need for Speed'in tam olmasını hayal ettiğim oyun Forza. Aman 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 dayı. Ay senin ben sürdüğün arabanın contasına, neyse. Uzun lafın kısası Test Drive'ı ben beğendim dayılar. Vallahi sevdim. Çünkü oyun çıktığı zaman muhtemelen daha iyi çıkacak, büyük bir saçmalık olmazsa. E, demosundan daha iyi olacak. O yüzden oyunun eksiklerine ve hatalarına takılmamak gerekiyor. Sadece bir demoydu. Ben birazcık daha artık konuşmayı bırakıp şu yarışları kazanmaya bakacağım. Şu an puan olarak öndeyiz ama. Oğlum benim var ya, direksiyon arkası tuşlarım bazen çalışmıyor ha. Bak basıyorum vallahi çalışmıyor. Direksiyonumun ömrü mü doluyor acaba? Sen var ya, öldürürüm ha. Pardon pardon, sinirlendim biraz. O şerefsiz var ya, o şerefsiz. Onun yüzünden bir önceki yarışı kaybettik. Şimdi üçüncü yarışı yapmak zorundayız. Ama neyse, işte telafi etmeye çalıştı hatasını. Birinciyi yavaşlatmaya çalıştı sağ olsun. Galiba toksik oyuncu değil, yanlışlıkla yaptı. Bilmiyorum. Bu kadar detay <laughs> düşünmemek gerekiyor olabilir. Ya hayır! Anasını satayım. Bir şey yapacaksan kendin yapacaksın dayı. Allah'ım delireceğim ya. Ya ne olur. Bir, bir kişiyi geçin ya. Bir kişiyi geçin ya. Aa, kırk beş dakikadır kayıtlıyım. kırk beş dakikadır on puanlık yarış yapmaya çalışıyorum. Bakın kaç puanım var. <laughs> Çünkü bizim online'daki diğer arkadaşlarımız asla yarış kazanamıyorlar. Ya delireceğim. Ne oluyor lan? Aa baba, bu nasıl bir yarış ya? Yarışın adını Portofino koymuşlar arkadaşlar. Ben Portofino'ya daha yeni gittim İtalya'da. İtalya vlogu da bu hafta kanalda olacak. İzlemeyi iz, iz, izleyin yani, kesin izleyin. Vlog kanalıma da abone olup videoları beğenin. Baba bu nasıl bir harita? Ben hiçbir şey anlamadım. Aman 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 aman. Brian O'Connor gibi niye araba hızlanmıyor? Ya hadi son tur ya. Aman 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 aman. Tam istediğim şeyi yaptım, süper oldu. Bu insanların yaptığı haritalar da gerçekten bir başka zor oluyor her seferinde. Portofino Ferrari. Yarışın adı Portofino değilmiş. Ödülün adı Portofino'ymuş. Portofino güzel memleketti. Vlog atmak için sabırsızlanıyorum. Bu ne biçim yarış lan? Baba güzel harita yapmışlar ama... Aa, yer çekimini mahvetmiş. Yer çekiminden dolayı araba böyle dönüyor. Bu ne oğlum aa?
Baksana arabanın tepkilere. <laughs> İşte Forza'da harita yapmak istediğiniz zaman arkadaşlar oyunun bütün fizik ve aman. Lan! Oğlum. Harita bak ya. İşte Forza'da harita yaptığınız zaman böyle bütün ayarları değiştirebiliyorsunuz diyecektim. üç kişi arasından ikinciliğe düştüm. Hiç de fren yapmama gerek yok aslında arabayı döndürmek için ama alışamadım direksiyonla. Şu öndekine yetişmemiz lazım. Ananı satayım. <laughs> Ya hiç istediğim şeyi yapamadım. Aynen böyle geri geri bitirecektim sadece yani. Bayağı kötü bir bitirişti. Allah'ım delireceğim, delireceğim. Ford Mustang Dark Horse sonunda ya. beş yüz beygir, beş yüz yetmiş Newton metre tork, beş litre V sekiz bir motora sahip. Aa, çok merak ediyorum. Bayağıdır arabayı almak istiyordum. Alamamıştım. iki bin yirmi dört kasa Mustang'ti şu an. Bakışıyoruz arkadaşlar, evet. Bir ses, bir ses dinleyelim. Hmm. Ya modern bir Mustang baba. Bir sürüş testi yapmamız lazım. İkinci viteste biraz boğuldu. Bu manuel mi? Manuelmiş. Mustang'lerin halen manuel böyle opsiyonu olması çok hoş değil mi? Hoppa. Hadi bakalım. Bir, bir şey söyleyeceğim. Hafif bir araba yapmışlar lan. Mustang'e bak. Hafif hissettiriyor ya da ben kontrolü iyi olduğunu düşünüyorum da o yüzden öyle hissettiriyor. Şöyle bir genel olarak sürüşüne bir bakalım. Aa! Hiç hayal ettiğim şeyleri yapamadım ya. Bayağıdır Forza oynamıyorum. Oyunun mantığına ait birçok şeyi unutmuşuz yani. Ama şöyle bir drift yapmayı da unutmamışız dayı. üçte de yapar mısın? Yok, üçte üçte tokatı yemiyor dayı. Ya sürekli dayı diyorum, özür dilerim bu sokak ağzım için, alışkanlığı için ya. Bazı alışkanlıkları hemen bırakamıyorum. <laughs> Şöyle birazcık da içeriden söyledim. Ben bu arada şu anda genel olarak gidişini beğendim. Araba güzel gidiyor. Ve hani beş litre V sekizden duymak istediğim bir ses değil şu an duyduğum ses bu arada. İnsan daha böyle bir kükreyen bir şey duymayı bekliyor ama modifiyeden sonra değişebilir tabii. beş litre V sekizi herhalde swaplamayız diye düşünüyorum ya. Kendisini modifiye edersek bin beygirin üstüne çıkar diye hayal ediyorum çünkü. altıncı vites aldım. altıncı vitesin devire bak. beşinci vites nerede? altıncı vites nerede dayı? Arabanın torku yetmiyor. beş yüz yetmiş Newton metre torku yettiremiyoruz arabaya. Allah'ım sonunda arabanın modifiyesine gelebildim ya. Ne kadar zordu ya. Bak bir saat otuz iki dakika olmuş arkadaşlar. Arabayı almaya çalışıyorum. Sonunda <laughs> hepimizin beklediği o an motor modifiyesi. Öncelikle arabamızın arka itişli olduğunu biliyoruz. Motor seçenekleri bayağı bir var. Şöyle bir hiçbirisini sesli okumayacağım. Bir dinleyelim sadece. Stok motordan başladık. Geç dizel geç. V sekiz gene fena değil, geç. V on geç. V on iki geç.
Yani yedi nokta iki litre V sekiz var. Tabii ki de arabayı artı beş yüz direkt koyuyor ve modifiye edersek çok daha fazlasını verecektir. Çok iyi bir motor ama e, muhtemelen onu koyacağız. Ama ondan önce stok motordan ne kadar maksimum beygir elde edeceğimizi tabii ki de görmek istiyorum. Babalar, ben arabanın çekiş kontrol sistemini değiştirmeden çift turboyu koydum. Bir stok motorda maksimum kaç beygir elde edeceğimizi görmek istediğim için bir bakmak isterim. Bir ses dinleyelim. Bayağı bir ses değişikliği oldu. Acaba güncel olarak oyunun en güçlü Amerikan arabası olabilecek mi? En iyi Amerikan arabası olabilecek mi? En çok da bunu merak ediyorum tabii ki de. Çünkü en son böyle bir Mustang yaptığımızda ya kaç beygir elde ettik ya? Bayağı bin yedi yüz bin sekiz yüz beygir elde ettik diye hatırlıyorum. Stok motorda bin yetmiş altı beygir, bin yüz elli iki Newton metre tork. İnanılmaz bir ses. dört yüz dört basıyor şu anda. Baba çatara patara güzel de bir çatarayı patarayı sökelim, bir daha dinleyelim sesi. bin beygir çok yüksek değil ama dört yüz üç şu anda basıyor olması büyük bir artı aslında. Yani bence bu arabaya yarış tipi yay takmalıyız. Drift tipi yay takmamalıyız. Motoru henüz swaplamadım biliyorum. İlk önce şöyle bir genel modifiyesini bitirmek istiyorum. Genel olarak sadece ağırlığını azaltacağım. Arabanın stoğu zaten bin yedi yüz yetmiş beş ton kilo yani. Burada da bir nokta dört tona yani kiloya konuşamıyorum lan. Araba modifiye etmeye etmeye modifiye cümlelerimi unutmuşum. Biraz daha dilimin ısınması lazım. Elimiz ısındı, dilimiz ısınmadı dayı. Ve dayı evet. <laughs> Yani genel olarak düz yarış lastiği bileşeni de koyabiliyorum ama ben onun yerine yarı düş yarış lastiği bileşeni koyacağım. Hem parçaları kalsın hem de çekişten birazcık artı versin. Çok da bir şey kaybetmeyelim. Şöyle genel olarak en kalın lastikleri de koyalım. Araba yanlamaya başladığı zaman düz gitmesini, saçma sapan şekilde dağılmasını istemiyorum. Arabanın üzerinde karbon jant mı var ya? Arabanın üstünde stok karbon jant var oğlum. Ben herhangi bir jant koyarsam eksi, eksi kilodan bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Evet, hepsi artı kilo. Çünkü arabanın üstünde orijinal Mustang karbon jantlar var. Yani body kit ve şeyde tabii ki de hiçbir şey yok. Arkada bayağı bir spoiler seçeneğimiz varmış. Stok beğendim aslında baktığınız zaman ama hiç spoiler koymazsak da araba paldır küldür basacaktır yani. Bundan da eminim. İnanılmaz bir ses oldu. Öncelikle bu motoru şöyle bir top speed'de görsem dört yüz yirmi dokuz görüyorum. Pekala, bu dört yüz yirmi dokuzu şöyle bir tekrardan değiştirelim bakalım ne olacak. Ya çift turbo koyarsam eminim araba daha yüksek beygir elde edecektir genel olarak. Ama Supercharger'ın şu yükselen sesi beni benden alıyor. Supercharger'lı yapacağım oğlum arabayı. Aa, sadece Supercharger koyabiliyormuşuz. Artı yüz seksen yedi beygir oldu. Of, bin dokuz yüz beygir, bin dokuz yüz Newton metre tork oldu araba neredeyse. Bir de çift turboda bir görebilir miyim? Aynısı oldu.
Biliyor musunuz, ben bu sefer Supercharger takacağım babalar. Hep turbo turbo mu gidelim ya? Bence çok daha iyi oldu bu arada. Baba hem V sekizi kaybetmedik hem de araba daha şimdiden dört yüz elli basıyor. Ne diyorsun ya? Araba dört yüz elli nokta beş basıyor oğlum dyno'da. Bu arabaya bir drag lastiği koysam var neler yapar kim bilir. Ben bu arabayı bu arada kaldıramam. İmkanı yok, kalkmayacak araba. Bu ayarı şimdilik kaydetmiyorum. O videonun sonlarına doğru kaydedeceğim. Şöyle bir genel renklerine de bir baktığımız zaman bu arada arabanın ben stok rengine bayıldım. Bu renkleri de inanılmazmış. Fabrika renkleri inanılmaz duruyor ama eminim insanlar bu arabaya harika şeyler yapmıştır derken şöyle bir bayağı iyi tasarımlar görebiliyorum şahsen. Bu arabanın şekline, tipine, yakışıklılığına bir bakar mısınız babalar? İnanılmaz gözüküyor ya. Ben sadece sürmek istiyorum arabayı. Sadece sürmek istiyorum. Bir ses dinleyelim, bir marş dinleyelim. Ben inanılmaz bir şey olacağına inanıyorum şu anda. Spoilersızlık bize büyük bir problem üretebilir. Ama eğer yola oturursa inanılmaz gider yani bak. Bak. Denemek lazım. Denemek lazım. Kesinlikle denemek lazım. <laughs> Ya birazcık zor sürmesi. Araba fa- araba fazla güçlü arkadaşlar. Gaza dokunuyorsun. Ya, ya aman ya, kapışacak kimse yok galiba. Bakayım şu gelenler gelir mi? Ne yapıyorsunuz lan Tokyo Drift'ler? Ya gerçekten sağımdan mı kalkacaksın Porsche? Zaten dört çekersin. Baba bizim kalkışımız birazcık problem, birazcık problem. Ama bir oturursam var ya gelirim. Bak Porsche gelirim dedim sana. üç yüz otuz. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Arabada düzgün bir lastik olsa var bu araba neler yapar. Oğlum dört yüz kilometre hızın üstüne çıkışına bakar mısınız? Aa dur gitme oralara. Gene aynı taşa çarptım birader. Bak bu Forza'ya mail atacağım en sonunda. Şu taşı şuradan kaldırın diye. Tamam bak şimdi arkada kötü bir lastiğimiz var. Ve kötü bir denge dağılımımız var. Çünkü arkaya spoiler koymadık. Bu yüzden araba inanılmaz derecede patinaj çekiyor ve götü dağıldığı zaman var ya mahvoluyoruz. Ama bunlar olmazsa <laughs> bunlar olmadan altıncı viteste gaza oturduğumuz zaman bin dokuz yüz Newton metre tork bin dokuz yüz beygir veriyor ve araba anında dört yüz görüyor. Bak iki yüz kırk kilometre hızla gidiyorum ya, iki yüz otuzla gidiyorum ya. Sadece beşinci vitesteyim oğlum, bak gaza oturuşuma hazır mısın? Bak gaza oturdum. Oğlum dağıldı araba. <laughs> Araba kasılıyor oğlum, kasılıyor, kasıyor kendisini. Supercharger sesine bayılıyorum. Bir daha şuradan bir komple kaldırıp başından sonuna kadar bir basalım. Ya da bir dakika, bunu otobanın sonundan yapalım. İçeriden sürelim değil mi? Hadi içeriden başından sonuna kadar bir kalkış alalım.
Aman. Aman. Hızlanışa bak oğlum. Bu bir Ford Mustang. Beşinci viteste dört yüzü gördü oğlum. Daha da gidiyor. dört yüz elli seri gördü. dört yüz elli ikiler çok hızlı geldi. Bak tartışmasız en iyi Mustang olduğu ortada ama işte böyle bir derdi var. Böyle bir derdi var maalesef ki. Daha sakin bir şekilde şöyle gitmemiz gerekiyor. İç kameradan çıktım çünkü imkanı yok abi. dört yüz elli beşler dört yüz elli altılar acaba e, uçursak arabayı ne kadar uçar onu düşündüm bir anda da. İnanılmaz bir hız ya. Arabanın acaba arkasına yol yarış lastiği falan mı koysak daha az patinaj? Yani bilmiyorum. Ben drift yaparız diye düşünüyordum ama drift yapmamız imkansız oldu. dört yüz altmış kilometre hızla gidiyoruz oğlum. Sondaki dağılışa bak şimdi bak, bu virajdaki dağılıma hazır mısınız? Niye? Yani evet. O hızla <laughs> arkada bu kadar ağırlık yokken başka bir şey olmasını bekleyemeyiz. Düşünsene gerçekte böyle bir arabaya sahipsin oğlum. bin dokuz yüz beygir araba. bin dokuz yüz beygir. Ayağının altına şöyle bir dokunuyorsun. Araba ne yapacağını şaşırır ya. Şöyle bir driftine de bakacağım, yalan olmasın. Çok da fazla gaz vermeden. Acaba gerçekten yapabiliyor mu bu kadar beygirli drifti diye düşünecektim. Götü atıyor mudur diye de. Yani şey götü atıyor mu derken spin atıyor mu diye. Araba sürerken konuşma yeteneklerimin bir kısmını kay- kaybetmişim fark ettiyseniz. <laughs> Skyline bak benimle kapışma oğlum. Üzülürsün. Yok abi dayanamam ben bu arabaya ya, yani ya kalkış lastiği koyacağız ki arabayı S bir klasıkta bırakmışım bu arada. Yani ya şöyle bir lastik, düz yarış lastiği koyacağım ya da şöyle bir kalkış lastiği koyacağım ve sıfır yüzünü inanılmaz yapacağız. bir nokta sekiz saniye sıfır yüz ama sıfır viraj kapasitesi olacak tabii. Baba kalkış lastiğini koydum ya. Yerler böyle işi, arabayı bir de dört çeker yaparsam var ya inanılmaz olur. Bayağıdır kalkış arabası yapmıyordum biliyor musunuz? Çok iyi olacak. Arkadaşlar ben bu ayarlarıyla kaydediyorum arabayı çünkü inanılmaz oldu. <laughs> Yani eminim kullandığınız zaman sağlam bir kalkış arabası kullandığınızdan emin olacaksınız. Bak şimdi o Koenigsegg Jesko'yu tokatlarım bu arada. Baba tokatlarım, hiç affım yok. Aa ben şeyde kalmışım. Kulakçıktan vites atıyorum yanlışlıkla Koenigsegg Jesko'ya da. Hayır! Ya benim hatam, yanlış vites attım. Gel bir daha gel gel. Ya Allah aşkına gel. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin, benim arabamı geçemezsin öyle kolay kolay. Ben manuel viteste olduğumu unutmuşum, kulakçığa basıyorum yanlışlıkla. Bak bir daha gelsin. Şimdi manuel vites olmama rağmen onu nasıl tokatlıyorum. Bak aynı anda kalktık. Bak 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 bak. Benim kalkışa bak, benim kalkışa. Hadi oğlum uç. Uç Mustang manuel viteste, hayır geliyor. Ama bak flash'tan önce ben geçtim. Bak flash'tan önce ben geçtim dayı. <laughs> Dayı sorun olursa Mustang'le Jesko tokatlıyor dersiniz. Hayır durun, kalkmayın, beni bekleyin, beni bekleyin. Neyse bunları zaten tokatlarız. Bir de şu arabayı bir manuelden çıkartalım, bir de beni öyle görün.
Baba ok gibi fırlıyorum, ok gibi. Oy! Hadi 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 hadi. Bak hız kapanından üç yüz yetmiş beşle geçiyoruz. Ne oldu lan Jesko? Ben manuel vites olmama rağmen beni yenemiyor gibiydin. Şimdi hiç yenemiyorsun. <laughs> Baba biz araba yaparsak böyle yaparız. Ne oldu Jesko nerede ya? Jesko oyun, oyuna küstü oğlum Jesko. Baba senle boşuna yarışıyoruz ben sana diye. <laughs> Bir bana bak bir sana bak dayı oğlu, sen neredesin ya? Şimdi burada bir top speed'e yakınlaşırsa şu sondan bir uçmak istiyorum. Bir uçalım bakalım ne olacak. Evet abi dört yüz elli ile dört yüz elli beşte falan uçabiliyoruz buradan. Oğlum gayet iyi uçacak lan. beş yüz yetmiş yedi yok sekiz yüz falan uçuyoruz biz normalde buradan da. Ben bu arabayı daha iyi uçuş modu yaparım. Bir de şu köprünün e, pardon buradan bir yani kısacası. <laughs> Şuradan bir uçalım anasını satayım, bana ne oldu bilmiyorum. Hiç de fena uçmadı gene reis. yedi yüz elli metre çok da oturdu. Ya sıfır viraj kapasitesi var haliyle arabanın şu an. Eğer ki otobanın sonundaki son virajı dönersek ve oradaki rampadan uçarsak kesin rekor falan kırar bu araba. Bak dört yüz elli yedi sabitle gidiyoruz. Bir Amerikan arabasının bir buçuk tonluk bir arabanın böyle gidebiliyor olması beni yani hayran bıraktırıyor kendisine. Şuraya dönsün yeter. Hayır. Biz burayı nasıl döneceğiz oğlum ya? Oğlum araba şey gitmiyor yani. Gaza oturunca düz gitmeye başlıyor çok saçma bir şekilde. Hayır. Aman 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 neler yaptık. Bir şeyler yaptık. dört yüz yirmi iki ile uçabildik sadece. Hiç de iyi bir uçuş olmadı biliyor musunuz? Çok kısa bir uçuş oldu bu. Ah bir de başarısız beş yüz doksan beş metreye başarısız aldık. Ulan be oğlum be. Ama sen ne arabaymışsın be oğlum be. bin dokuz yüz beygiri senin ben canını yerim. Ben diğer Mustang'lerin beygirini hatırlamıyorsam da bu çok hoşuma gitti tabii ki de. Tabii ki de arabayı da şöyle bir şöyle bir de bir fotoğraflamamız lazım da arabayı. Çok da güzel gözüküyor. Gerçekten inanılmaz bir araba. Bu kapak fotoğrafı, fotoğrafımız da şöyle arkadan olsun ya. İnanılmaz bir arkası var arabanın. O yüzden arkadan çekeceğim böyle. Evet babalar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla Forza için her zamankisi gibi like atarsanız çok sevinirim. Araba hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam iki saat iki dakikadır kayıtlıyım oğlum. İnanılmaz. E, çektiğim en uzun Forza videosu oldu.